Bu sorumuzda bize bazı cümleler verilmiş ve aşağıdakilerin hangisinde el sözcüğü, ele verir öğüdü, kendi keser söğüdü atasözündeki anlamıyla kullanılmamıştır diye sorulmuş. Bize verilen atasözünde el sözcüğü yabancı anlamında kullanılmaktadır arkadaşlar. Bu çerçevede şıklarımızı incelediğimizde A, C, D ve E şıklarında el sözcüğünün aynı bize verilen atasözündeki gibi yabancı anlamında kullanıldığını görmekteyiz. B şıkkında yer alan el sözcüğü ise insana ait bir uzvu ifade etmektedir. Bu anlamda doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Bu sorumuzda bize dizeler verilmiş ve artık sözcüğünün bu dizelere kattığı anlam aşağıdakilerin hangisinde vardır diye sorulmuş. Bize verilen dizeleri incelediğimizde bu dizelerde yer alan artık sözcükleri dizelere arkadaşlar zaman anlamı katmaktadır. Bu çerçevede bize verilen şıkları incelediğimizde B şıkkında yer alan bundan sonraki sözcüğün de zaman anlamı kattığını ve bu sözcüğün yerine artık sözcüğünü kullandığımızda cümlenin anlamında herhangi bir değişme olmadığını görmekteyiz. Bu çerçevede doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Bu sorumuzda bize bir parça verilmiş ve bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi kendinden önceki cümlenin nedenini açıklamaktadır diye sorulmuş. Bize verilen parçayı incelediğimizde parçanın birinci cümlesinde yazarın romancıların zevk olsun diye tasvir yapmadığından bahsettiğini, ikinci cümlede ise romancıların niçin tasvir yaptığını açıkladığını görmekteyiz. Dolayısıyla ikinci cümle birinci cümlenin açıklayıcısı konumundadır. Bu anlamda doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Bu sorumuzda bize bir parça verilmiş ve bu parçaya göre filmin başına not düşülmesinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Bize verilen parçayı incelediğimizde parçada filmin çekildiği dönemle ilgili kesin bir bilginin olmaması sebebiyle filmin başına bu bir hayal ürünüdür, sinema kendi gerçeğini yaratır diye not düşüleceğinden bahsedilmiştir arkadaşlar. Bu çerçevede bize verilen şıkları incelediğimizde C şıkkında yer alan filmi çekilen dönemle ilgili kesin bilginin olmaması filmin başına not düşülmesinin sebebi olarak gösterilebilir. Bu anlamda doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Bu sorumuzda bize bir parça verilmiş ve bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde benzetme yapılmıştır diye sorulmuş. Benzetme, aralarında ilgi bulunan iki kavramdan birinin diğerine benzetilmesi durumudur arkadaşlar. Bu çerçevede bize verilen parçayı incelediğimizde parçanın 5. cümlesine dikkat edecek olursak eğer burada tiyatro dekoru ile minare arasında bir ilgi kurulduğunu görmekteyiz. Bu çerçevede minare tiyatro dekoruna benzetilmiştir. Dolayısıyla da doğru cevabımız burada E şıkkı olacaktır.
Bu sorumuzda bize bazı cümleler verilmiş ve aşağıdakilerin hangisinde yazım yanlışı yoktur diye sorulmuş. Bize verilen cümleleri incelediğimizde A şıkkında yer alan cümlede D bağlacının kullanıldığını görmekteyiz arkadaşlar. D bağlacı kendisinden önceki sözcükle daima ayrı yazılmalıdır. Fakat burada bitişik yazıldığından dolayı bir yazım yanlışı yapılmıştır. B şıkkında 15 sözcüğünün bitişik yazıldığını görmekteyiz arkadaşlar. Sayılar daima ayrı yazılmalıdır. Burada bitişik yazıldığından dolayı yazım yanlışı yapılmıştır. C şıkkında özel ismiyle birlikte kullanılan banka sözcüğünün büyük harfle yazılması gerekirken burada küçük harfle yazılmasından dolayı bir yazım yanlışı yapılmıştır. E şıkkında ise arkadaşlar övünmek sözcüğünün aslında övünmek şeklinde yazılması gerekirken yumuşak G ile yani övünmek şeklinde yazıldığını görmekteyiz. Bu anlamda E şıkkında da yazım yanlışı yapılmıştır diyebiliriz. D şıkkında ise yazım yanlışının bulunduğu herhangi bir sözcüğe yer verilmediğinden dolayı doğru cevabımız burada D şıkkı olacaktır. Bu sorumuzda bize bazı cümleler verilmiş ve aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüğün yazımı yanlıştır diye sorulmuş. Bize verilen cümleleri incelediğimizde E şıkkında yer alan cümledeki üst teğmen sözcüğünün üst teğmen şeklinde yazılacağını göz önünde bulunduracak olursak arkadaşlar, burada bir yazım yanlışının yapıldığını görmekteyiz. Bu çerçevede doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Bu sorumuzda bize bir parça verilmiş ve bu parçada ayraçla belirtilen yerlere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri sırasıyla getirilmelidir diye sorulmuş. Bize verilen parçayı incelediğimizde parçamızda yer alan ilk boşluğa açıklama yapılacağından dolayı iki nokta, parçada yer alan ikinci boşluğa normalde eş görevli sözcükler ayırmak amacıyla virgül kullanılmalıdır ama öteki sözcüğünden sonra da bu sözcüğü belirtmek amacıyla virgül kullanılacağından bakışları sözcüğünden sonra noktalı virgül kullanılması daha uygundur. Son boşluğa da arkadaşlar iki unsurdan bahsedildi ve bu iki unsurun sıralandığından dolayı tamamlanmış bir cümle niteliğinde olduğundan nokta konulmalıdır. Bu anlamda bize verilen şıkları incelediğimizde de doğru cevabın B şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Bu sorumuzda bize bazı cümleler verilmiş ve aşağıdaki cümlelerde kullanılan eylemlerden hangisinde eylemin yapılması düşünülmüş ancak eylem gerçekleştirilmemiştir diye sorulmuş. Bize verilen cümleyi incelediğimizde A şıkkında yer alan cümlede kişinin kitap fuarından kendisi gibi karşısındaki kişiye de kitap almayı düşündüğünü fakat bunu gerçekleştirmediğini anlamaktayız. Bu anlamda doğru cevabımız arkadaşlar A şıkkı olacaktır.
Bu sorumuzda bize bir cümle verilmiş ve bu cümledeki anlatım bozukluğunu gidermek için aşağıdaki değişikliklerden hangisi yapılmalıdır diye sorulmuş. Bize verilen cümleyi incelediğimizde cümlemizde yer alan davranış sözcüğü kişinin hareket biçimini ifade etmektedir arkadaşlar. Dolayısıyla cümlede davranış sözcüğünü kullandıktan sonra biçimi sözcüğünü tekrardan kullanmaya gerek yoktur. Bu anlamda bize verilen şıkları incelediğimizde doğru cevabın A şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Bu sorumuzda bize bir parça verilmiş ve bu parçaya göre Flaubert'in çok mektup yazması üslubunun hangi özelliğine katkıda bulunmuştur diye sorulmuş. Bize verilen parçada Flaubert'in çok mektup yazarak kendisini kendinden temizlediğinden bahsedilmiştir arkadaşlar. Kişinin kendisini kendinden temizlemesi öznellikten uzaklaştığını ifade etmektedir. Öznellikten uzaklaşan kişi de nesnelliğe yaklaşır. Bu anlamda doğru cevabımız arkadaşlar B şıkkı olacaktır. Bu sorumuzda bize bir parça verilmiş ve bu parçada yazarın katıldığını söylediği düşünce aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Bize verilen parçayı incelediğimizde parçanın yazarının bu düşünceye katıldığımı belirtmek isterim ifadesiyle kastettiği bu düşünce iyi bir romanın iyi bir film olamayacağı düşüncesidir. Bu anlamda bize verilen şıkları incelediğimizde doğru cevabın C şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Bu sorumuzda bize bir parça verilmiş ve düşüncenin akışına göre bu parçanın başına aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diye sorulmuş. Bize verilen parçayı incelediğimizde parçamızda halk ve yaşam kavramları üzerinde durulduğunu ve bu kavramların sürekli değişen ve yenilenen bir yapıya sahip olduğunun vurgusunu yapıldığını görmekteyiz arkadaşlar. Buna bağlı olarak bize verilen şıkları incelediğimizde B şıkkında yer alan yaşam da halk da donmuş kavramlar değildir ifadesinin bu parçanın başına getirilebilecek en uygun cümle olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla burada doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Bu sorumuzda bize bir parça verilmiş ve bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisine başvurulmamıştır diye sorulmuş. Bize verilen parçayı incelediğimizde parçanın genelinde bilgi verme amacı güdüldüğünden parçada açıklamadan yararlanılmıştır diyebiliriz. Parçamızda yer alan doğa büyük bir sözlüktür ifadesinde tanımlamanın ön plana çıktığını göz önünde bulunduracak olursak tanımlamadan yararlanıldığını da söyleyebiliriz. Doğa da sözlüğe benzer ifadesinde benzetme öğesinin ön plana çıktığını göz önünde bulunduracak olursak parçamızda benzetmeye yer verildiğini de söyleyebiliriz. Ayrıca yazar ve ressamın kullanmış olduğu teknikler üzerinden karşılaştırıldığını düşünecek olursak parçada karşılaştırmadan da yararlanıldığını söyleyebiliriz.
Bize verilen parçada herhangi bir olay aktarımı yapılmadığından arkadaşlar öykülemeden yararlanıldığını söyleyemeyiz. Bu anlamda doğru cevabımız A şıkkı olacaktır.